Neşe Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Neşe Hanım, burada verilen hizmetlerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize ben kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Neşe Canan Olaley kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. 1977 Samsun doğumluyum.
Hı hı.
Evlendim. Eşim burada görev yaptığı için Uşak'a yerleştik. 3 yıldır bu hizmet sektöründeyim.
Hı hı.
Uşak Üniversitesi'nde fotokopi kırtasiye bölümünü işletiyoruz.
Evet. Kampüs.
Aynı zamanda kampüs içerisindeyim.
Hı hı.
Aynı zamanda bu üniversitede de öğrenciyim.
Evet.
Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Hem çalışıyorsunuz hem de istihdam sağlıyorsunuz burada.
Kendi işim. Evet. İstihdam sağlıyoruz öğrencilere. Aynı zamanda anneyim.
Hı hı.
Hepsi birden gidiyor işte.
Evet.
Yoğun bir çalışma temposu.
Kampüs fotokopi ve kırtasiye olarak sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Yani nasıl bir hizmet yürütüyorsunuz burada?
Burada öğrencilere hocalarımızın bıraktığı notların fotokopilerini veriyoruz.
Hı hı.
Ve kırtasiye ile alakalı lazım olan bütün ürünleri de mevcutta bulunduruyoruz.
Evet.
Yani hitap ettiğimiz kesim öğrenci kesimi.
Hı hı.
Onun dışında zaten bir müşteri portföyümüz yok.
Evet. Malum kampüs içerisindeyiz.
Kampüs içinde olduğumuz için bu da bizim için çok önemli.
Evet.
Hele benim için çok önemli ve çok özel.
Hı hı.
Çünkü burada hizmet verdiğim her kişi yarın bu ülkenin belirli yerlerinde, belirli görevlerinde bu ülkeye fayda için çalışacaklar.
Evet. Evet.
Ve o insanlara hizmet veriyorum ben şu an burada.
Evet.
Ondan dolayı da işimi çok seviyorum. Sektörü çok seviyorum. Kampüs içinde olduğu için bu işi daha çok seviyorum.
Evet. Öğrencilerle burada. Tabii siz de burada öğrenci olduğunuz için onlarla haşır neşir oluyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen. Aynen öyle. Çok da iyi anlaşıyoruz. Ablalık yapıyorum onlara daha doğrusu.
Hı hı.
Bir nevi ablalarıyım.
Evet.
Onlar mutlu, biz mutlu. Devam ediyoruz.
Yani hayatınız tamamıyla burada öğrencilerle diyebiliriz.
Aynen öyle.
Okul zamanı siz buradasınız. Okul kapandığı zaman siz de öğrenciler gibi siz de tatile çıkıyorsunuz.
Öğrenciler gibi biz de yokuz burada. Aynen.
Şimdi efendim yapılan hizmet burada aşama aşama olarak nedir? Biraz bahseder misiniz? Fotokopi baz alırsak.
Fotokopi ağırlıklı. Aslında bizim kırtasiye malzemelerinden çok fotokopi ağırlıklı.
Hı hı. Evet.
Hocalarımızın ders notları, öğrenciler tabii ki aynı zamanda hocalarımızın tez dosyalarını hazırlıyoruz.
Hı hı. Kitap haline burada yine getirebiliyorsunuz. Hı hı.
Öğrencilerimize ve hocalarımıza bir nevi hizmet sunmaya çalışıyoruz.
En iyi şekilde hizmet vermek için burada mücadele ediyorsunuz.
Elimizden geldiği kadarıyla.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz?
Aynen öyle.
Var mı hedefleriniz? Hani kampüste bir başlangıç oldu sizin için.
Ben kampüste kalmak istiyorum.
Hı hı.
Aynı kampüste öğrencilerle, gençlerle çok daha güzel.
Okulu bitirseniz bile yine burada bu şekilde devam etmek istiyorsunuz.
Aynen burada devam edeceğim inşallah.
Neşe Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınızda ve okul hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.